Gençler merhaba. Trigonometri testlerini çözmeye devam ediyoruz. Birinci bölümde dördüncü teste geldik. Bu testte 15 tane sorumuz var. Hemen bakalım. Şimdi genelde geometrik şekillerde çok çıkacak. Bu testte biraz daha fazla var. Şurada AB ile AC'yi görüyorsunuz. Uzunluğu birbiri cinsinden ifade etmeye çalışmış. Ama ilk bakışta ben AB yerine 1 yazarsam şu AC uzunluğunun tamamına bakıyorum. Buradan çap 3'ün bir katı gibi gözüküyor. 3 de tam 2'ye bölünmediği için yarıçapı yazamam. O yüzden de AB yerine 1 değil de 2 yazmayı deneyeceğim. Bakın 2 yazarsam bu sefer AC'nin tamamı 8 olacak mı? 8. 8 ise şu çapa ne kalacak? 6 kalacak. 6 ise yarıçap ne olacak? 3 olacak. Yarıçap 3 olduğuna göre buradan da bir dik indiririm. Teğet indireceğim TA'ya. TA zaten teğetti pardon. Burası da 3 olacak. Burası x açısı. Benden istediği sekant x. Bu 3, 4, 5 üçgeninden başka bir şey değil. Yani TA uzunluğu da 4 olacak. Sekant x neydi? Sekant x hipotenüs bölü komşuydu. Yani 5 bölü 4'tü. Cevap Denizli'dir diyoruz. İkinci soru. Şimdi cos kare x. Bakın dışarıda da eksi 1 var. Bu tarafta da cos kare var. Şu ikisini birleştirirseniz cos kare x eksi 1 olur. Cos kare x eksi 1 de eksi sin kare x değil miydi? Önceki testlerden hatırlayın. Evet. Eğer hatırlamıyorsanız bir tarafa sin kare x artı cos kare x eşittir 1 derseniz buradan çıkartırsınız. Bu malzemenin yerine eksi sin kare x'i yazdım. Peki şimdi şunu içeriye dağıtalım. İçeriye dağıtırsak bir tane de artı sin kare x gelecek. Bakın geldi. Burayı da çarparsam sin x bölü cos x gelecek. Sin x bölü cos x. Bunlar gidecek. Geriye sadece ne kalacak? Sin bölü cos. Yani tanjant kalacak. Üçüncü sorumuza geldik. Ya şu malzeme zaten 1. Yazmana gerek yok. Yani sol taraf 1 bölü sin x. Sağ taraf kosekant dediğin şey 1 bölü sinüs değil mi? Eksi yine bak 1 bölü sinüs ama şu parantezde çarpılarak gidiyor. Yani sinüs x artı 1. Şimdi bunu düzenlersem, şunu içeriye dağıtırsam bakın 1 bölü sinüs dışarıda. 1 bölü s ile s'yi çarparsam eksi 1 olacak. Eksi 1 bölü s ile 1'i çarparsam eksi 1 bölü s olacak. Bunlar da birbirini götürecek. Geriye ne kalacak? Eksi 1 kalacaktır. Burada ne yapalım? Şimdi önce şunu hatırlıyoruz. Kosinüs x çift fonksiyondu. Diğerleri tek fonksiyondu. Yani tek fonksiyon eksiği kusar, çift fonksiyon eksiği yutar. Dolayısıyla şu cos eksi 55 var ya, şu eksiği sil gitsin, kalmasın. Şurada sinüste eksiği sil silmesin ama dışarıya ne gelecek? Eksi gelecek çünkü kusuyordu.
Tanjant da eksiği kusuyordu. O zaman sil bunu, dışarıya eksi olarak atacağın için en dışta artı olacak. Bakın şunlar yok artık işaretler. Sin 35 aynı zamanda cos 55 midir? Evet. 2 tane cos 55'ten bir tane cos 55 çıkarsa bir tane cos 55 kalacak. Tamam. Yukarısı cos 55 çıktı. Aşağıya bakalım. Şu tan 35 yerine de yine cot 55 yazalım. 3 tane, 2 tane daha, 5 tane cot 55 oldu. Aşağıda 5 tane cot 55 olacak. Peki buradan sonra ne yapalım? Buradan sonra cos 55'i aynen yazalım. Şu cot 55 yerine de kosinüs bölü sinüs yazsak. Tamam. 5 kosinüs 55 bölü sin 55. Ne olacaktır? Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevirip çarptığın zaman şunlar gidecek. Sin 55 yukarı çıkacak. Sin 55 bölü 5. Yani cevap A şıkkı kalacaktır. Şimdi sin kare artı kos kare. Ya ikisi aynı açı olsaydı direkt 1 derdim değil mi? Ama aynı açı mı bakalım. Şimdi 180 artı bilmem ne. Kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede sinüs nedir? Eksidir. Ama eksi çıksa bile şurada tepede ne var arkadaşlar? Karesi olduğu için artı olacaktır yine değil mi? Yani ben şu malzemenin yerine şunu sil. Direkt sin kare x yazabilirim. Sonuçta her durumda sonuç pozitif çıkacak. 2pi. 2pi'nin katlarını at gitsin. Cos eksi x zaten eksi yutar değil mi? Tamam. Eksi yutacağı için buna da cos kare x diyebilirsin. İkisinin toplamı neydi zaten arkadaşlar? 1'di. Altıncı soru. Sinüs alfa 3 bölü 5. Yani şurası karşı bölü hipotenüs. O zaman burası 4 olacak. Kosinüs beta'yı soruyor. Şimdi şuradaki üçgende, EBC üçgende kenarları yazmama gerek yok. Nereye taşıyacağım? Alfayı şu bilindik üçgene taşıyacağım. Burası beta ise örneğin buraya da x açısı desem. Yani aslında alfa da x açısı desem. X ile beta'nın toplamı nedir? 90'dır. Burası da 90 olduğuna göre, burası x olduğuna göre burası da ne olacaktır? Beta olacaktır. Benden istediği kosinüs beta. Kosinüs beta nedir? 3 bölü 5. Yani cevap A şıkkıdır diyoruz. Tan 50 kot 40. Kot 40'ı sil, yerine tan 50 yaz. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların tanjantları kotanjantlarına eşit. Dolayısıyla şu malzeme ne çıktı? 1 çıktı. Şimdi cos 200, şu 250'yi sil. 270 eksi 20 desen. Kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede kosinüs negatif. Negatif olduğu için bir defa aşağının sonucu eksi çıkacak. 270 olduğu için isim değiştirecek. Kosinüs olacak sana sinüs 20. Yukarıda da ne var? Sinüs 20. Sadeleşirse 1 olacak ama eksi 1. Artı 1 sonuç nedir? 0'dır.
Tan 5 x ise tan 95, tan 175 nedir? Önce bunları bir 5 cinsinden yazalım. Ondan sonra şununla ilgili ne yapacağız? Bir dik üçgen çizeceğiz değil mi? Tan 95 yerine 90 artı 5 yazsam olur mu? Olur. Tanjant 95 ikinci bölgede. İkinci bölgede tanjant negatif, yani eksi olacak. Ama tanjant 90 dediği için, yani 90 artı ya da eksi dediği için isim değiştirecek. Olacak sana kotanjant 5 derece. Şimdi şuraya bakalım. 175'i sil. 180 eksi 5 yaz. Bu da ikinci bölgede. İkinci bölgede tanjant negatif. Negatif olduğu için bir defa sonuç eksi. 180 dediği için isim değiştirmeyecek. Tanjant olacak. Tanjant 5 derecedir. Şimdi eksi kot 5 eksi tan 5. O zaman ne yapalım? Bir tane üçgen çizelim. Şöyle. Biraz bozuk oldu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu yaptık. Burada da bakın açılardan bir tanesine 5 derece yazıyorum. Tanjant 5 derece nedir? Karşı bölü komşu. Yani karşısı x ise komşusu ne olacak? 1 olacak. Tamam. Hipotenüse gerek yok çünkü kotanjant ve tanjantlarla ilgileniyorum. Kotanjant 5 nedir? 1 bölü x'tir. Yani eksi 1 bölü x. Tanjant 5 zaten x'ti. Eksi x. Buradan payda eşitlersem eksi 1 eksi x kare bölü x olacaktır. Bunu verecek cevap şıkkı ne? Tabi eksisini en başa da alabilirsiniz. Yani eksi şurada olur. X kare artı 1 bölü x de diyebilirsiniz. Bunu verecek cevap şıkkı da yanılmıyorsam Denizli olacak arkadaşlar. 9. sorumuza bakalım. Şu iki pi'yi at arkadaşlar. Sin kare eksi x değil mi? Ama eksiye bakmaya bile gerek yok. Çünkü sin kare her durumda pozitif olacak. O zaman bunun yerine sin kare x yazabilirsin. Sin kare x yazdık. Şimdi tan kare x kare olduğu için bir defa eksi artı hiç bakmana gerek yok. Sonuçta pozitif olacak. 90 artı dediği için tanjant isim değiştirecek değil mi? Tanjant olacak sana kotanjant. Hatta kotanjant yerine de kosinüs kare x bölü sinüs kare x diyebilirsin. Bunlar sadeleşince geriye ne kalacak arkadaşlar? Kosinüs kare x kalacaktır. 10. sorumuza bakalım. Pi artı x 180 artı değil mi? 180 artı x desem kaçıncı bölgede? 3. bölgede. 3. bölgede sinüs negatif. Dolayısıyla burası eksi olacak. İsim değiştirmeyecek. Yazacak sana sinüs x. Geldik buraya. 270 artı bilmem ne. 4. bölgeye tekabül ediyor. 4. bölgede kosinüs pozitiftir. Ama kosinüs isim değiştireceği için sinüs olacak. Pozitif olduğu için artı sinüs x'te. Bunlar birbirini götürmüyor mu? Götürüyor. Geriye ne kaldı? 0. Fx fonksiyonu sabit fonksiyonmuş aslında. Ne yazarsan yaz sonuç her durumda ne çıkacaktır? 0 çıkacaktır. 11. sorumuza bakalım. Şu pay ve paydayı 1 artı bir sin x'e bir genişleteyim. Bakalım ne çıkacak. Yani şu anda Belki benzer bir şey, şu ifadeye benzer bir şey çıkabilir. Çarparsak yukarıyı cos x'e 1 artı sin x'i de dağıtırsam, dağıtmayayım gerçi, cos x olsun. 1 artı sanki sadeleşme çıkabilir gibi. Aşağısı 1 artı sin x, 1 eksi sin x, 1 eksi sin kare x. O da cos kare x değil midir? Ha, 1 bölü 4. Bunlardan bir tanesi gider. 1 artı sin x bölü cos x 1 bölü 4. 1 artı sin x bölü cos x neymiş? 1 bölü 4'müş. Yani cevap Denizli'dir arkadaşlar. Güzel bir soruymuş arkadaşlar. 12. soru. Aşağıdaki şekil birim küplerden oluşmakta. Şu x'i şuraya taşıyabilirim. Yani şurası onun için, şu zemin onun için bir dik üçgen olacak. Değil mi? Şu y'yi de buraya taşısam, şu taradığım üçgende y için bir dik üçgen olacak. Tamam. Tanjant x'i istiyor. Tanjant x karşı bölü komşu, yani 3 bölü 2. Kotanjant y komşu bölü karşı, yani 1 bölü 3. İkisinin toplamı. Payda eşitlersem 3 ile 2 ile genişletirsem 3 kere 3 9, 2 kere 1 2, 2 kere 3 6. Yani buradan 11 bölü 6 mı çıkacaktır? Cevap 11 bölü 6'dır diyoruz. Şu şekli biraz büyütelim bakalım. P noktasının koordinatları. Ya bunu siz benden de çok iyi biliyorsunuz. Yani bunun koordinatları x'e olan iz düşümü bu açının kosinüsü, y'ye olan iz düşümü ise bu açının sinüsünü verecek. Yani sinüs 20. Peki cos 20 sin 20 var mı? Var. Cevap Bursa'dır diyoruz arkadaşlar. 14. sorumuza bakalım. Kotanjant 80. Buralarda 80'lik malzeme çıkartamam. 270 artı 10 olur. 180 artı 10 olur. Yani 10 derecelerle çalışacağım. O zaman burayı da bir 10 dereceye çevirelim. Çevirmenin yolu ne? Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine, tanjantları kotanjantlarına eşit. O zaman kotanjant yerine, bunun yerine tanjant 10 da yazabilirsin. Yani tanjant 10 x'e eşit. Tamam. O zaman tanjant 10 x'e eşitse şurası da 270 artı 10 değil midir? Kotanjant 280. Bir defa 280 dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede kotanjant negatif. 270 dediği için isim değiştirecek. Olacak sana tanjant 10. Tamam. Artı. Şimdi şuralara bakalım. Şu 180'i sil. Pardon, 190'ı sil. 180 artı 10 yaz. Sinüs 190 3. bölgede. 3. bölgede sinüs negatif. 180 olduğu için isim değiştirmiyor. Olacak sana sinüs 10. Aşağısı 260. 260'ın yerine ben 270 eksi 10 desem. 260 derecede 3. bölgede. 3. bölgede sinüs Negatif oldu mu sana bir eksi daha? Tamam. 270 ne yapacak? İsim değiştirecek. Olacak sana kosinüs 10 derece. Eksi eksi artı oldu. Burası sinüs bölü kosinüs nedir? Tanjant 10'dur. Bulmaya gerek kalmadı. Eksi tan 10. Artı tan 10 da 0'dır. İkisi bile kullanmadık arkadaşlar. Geldik bu testteki son sorumuza. Şimdi biraz daha büyütebiliyor muyuz? Büyüttük. Aşağıda dikdörtgen biçiminde futbol sahasından bazı ölçüler gösterilmiş. Bir çubuk falan ayarlayalım. Muhtemelen çubuğa ihtiyacımız olacak. A diyor. 40-50. Kotanjant A'yı soruyor. Ya şurayı A'yı bulmak yerine bir defa geniş açı değil mi? Ben şuradaki açıyı bulup arkadaşlar eksilisini alırım. O zaman şurada bakın bir dik üçgen yakalasam. Şuraya da alfa desem. Aslında bulacağım alfa açısı kotanjant A'nın pozitifi. Peki 50 40 sa buraya 10 mu kalır? Burası 60 ise burası da 60'tır değil mi? Tamam. Kotanjant komşu bölü karşı değil midir? Yani 10 bölü 60 yani 1 bölü 6'dır. Ama bu dar açı cinsinden 1 bölü 6. O zaman kotanjant bu geniş açı olduğu için bunun eksisi olacak. Yani cevap eksi 1 bölü 6 diyoruz. Bu testin de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın sevgili gençler.